Real Madrid'in transfer teklifini reddeden en iyi on bir. Yapacağımız kadro dört üç üç diziliminde olacak. Kalede David de Gea var. İspanyol kaleci yirmi altı yaşında ve Manchester United forması giyiyor. Aslında Real Madrid David de Gea'yı transfer etmek üzereydi. Bundan iki yıl önce transfer döneminin son gününde garip bir transfer hikayesi oldu. Real Madrid hem kulüple hem de kaleciyle anlaştı. Fakat FIFA'ya gönderilen belgeler eksikti. Transfer beş dakikayla kaçtı. David de Gea bu duruma üzüldü çünkü bavullarını bile hazırlamıştı. Geçen sezon Real Madrid bir teklif daha yaptı. Fakat David de Gea bu sefer teklifi reddetti. Stoperdeki ilk isim Paolo Maldini. İtalyan oyuncu kırk sekiz yaşında ve kariyerinde sadece Milan forması giydi. Milan'la Şampiyonlar Ligi'ni tam üç kez kazandı. Maldini iki bin altı yılında Real Madrid'den teklif aldı. Milan benim evim diyerek teklifi reddetti. Stoperdeki bir diğer isim Rio Ferdinand. Real Madrid Ferdinand'ı iki bin iki yılında istedi. Ferdinand ise tercihini United'dan yana kullandı. Sağ bekte Dani Alves var. Brezilyalı otuz dört yaşında. Dani Alves Şampiyonlar Ligi'ni üç kez kazandı. Alves geçtiğimiz sene Barça forması giyiyordu ve Barcelona ile sözleşmesi bitti. Birçok takım Alves'e transfer teklifi yaptı ve Alves Juventus tercih etti. Sol bekte David Alaba var. Madrid Alaba'yı iki bin on iki yılında istedi. Alaba o zaman gençti ve Bayern Münih'ten ayrılmak istemedi. Orta sahadaki ilk isim Steven Gerrard. Gerrard bir Liverpool efsanesiydi. Liverpool formasını tam on dokuz yıl giydi ve iki yıl önce Los Angeles Galaxy'ye transfer oldu. Real Madrid Gerrard'a üç kez transfer teklifi yaptı. Gerrard bu teklifleri kabul etmedi. Orta sahadaki bir diğer isim Daniel De Rossi. İtalyan oyuncu otuz üç yaşında ve Roma'nın formasını giyiyor. De Rossi on beş yıldır Roma forması giyiyor. Real Madrid onu yirmi altı yaşındayken istedi. De Rossi İtalya'da kalmak istiyordu ve bu teklifi reddetti. Orta sahadaki bir diğer isim Paul Pogba. Pogba Juventus'ta harika bir dört sene geçirdi ve birçok talibi vardı. Real Madrid de bu kulüplerden biriydi. Zidane Pogba'yı kadromda görmek isterim demişti ve Real Madrid iki kez Juventus'a teklif yaptı. Pogba ise eski kulübünü tercih etti. Sol kanatta Neymar var. Santos'ta parladı. Barça'nın teklifinden bir hafta sonra Real Madrid'de teklif yaptı. Neymar iki kulüp arasında bir tercih yaptı. Bu tercih Barcelona'ydı. Sağ kanatta Eden Hazard var. Real Madrid Hazard'ı iki yıl önce istedi. Belçikalı Chelsea'den ayrılmak istemedi. Ve Real Madrid istediğini bir kez daha alamadı. Forvet'te Francesco Totti var. Real Madrid Totti'yi tam dört kez istedi. İtalyan oyuncu her seferinde Roma'dan ayrılmam dedi. Futbol hayatına Roma'da başladı ve futbolu Roma'da bırakacak. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bir sonraki